Saatlerce abluka altına alındılar. Bizler de yönetenlere buradan sesleniyoruz. Öğretmenlere değil, okulları kendi çiftliklerine çeviren din bezirganlarına, tarikatlara barikat kurun. Öğretmenlere değil, kadın düşmanlarına, çocuk istismarcılarına barikat kurun. Öğretmenlere değil, gençlerimizin geleceğini çalan uyuşturucu çetelerine, katillere barikat kurun. Öğretmene değil, çetelere barikat.
Öğretmene değil, çetelere barikat. Öğretmene değil, çetelere barikat. Susacak, öğretmen konuşacak. AKP susacak, öğretmen konuşacak.
Susalım istiyorlar. İtaat edelim istiyorlar. Gelmekte olan karanlığa teslim olalım istiyorlar. Marifin muallimleri olalım istiyorlar. Ama susmayacağız. İtaat etmeyeceğiz. Çünkü bizler iktidarın değil, halkın öğretmenleriyiz. İktidarın değil, halkın öğretmeniyiz.
İktidarın değil, halkın öğretmeniyiz. İktidarın değil, halkın öğretmeniyiz.
Öğretmen.
Hayır, öğretmen düşmanı, ÖMK'ya hayır.
Eğitim.
Bir günde komisyondan geçen düzenleme dün Meclis Genel Kurulu'na gelerek görüşülmeye başlanmıştır.
Çeteler
ve taleplerimizi içermeyen, irademizi yok sayan Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı demokratik tepkimizi göstermek, düzenlemeye yönelik eleştiri ve önerilerimizi kamuoyuyla paylaşmak mücadeleci bir sendika olarak en doğal hakkımızdır. Ancak dün sendikamız üye ve yöneticileri gün içinde defalarca polis şiddetine maruz kalmış, aralarında MYK üyelerimiz, şube yöneticilerimiz ve üyelerimizin de olduğu 11 arkadaşımız işkence ve kötü muamele edilerek gözaltına alınmıştır.
Faşizme!
Uygulanan özellikle son yıllarda belirgin bir şekilde artan yıldırma, korkutma amaçlı saldırıların son hedefi sendikamız yöneticileri ve üyelerimiz olmuştur. Siyasi iktidarın kendileri gibi düşünmeyen, haksız ve adaletsiz uygulamalar karşısında demokratik itiraz hakkını kullanan 1 milyonu aşkın öğretmeni yakından ilgilendiren Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı eleştiri ve itirazlarımıza gösterilen tahammülsüzlük, polis şiddeti ve gözaltıları ile sürdürülmektedir.
Öğretmen!
Demokratik haklarımızı kullanmamızın yasa dışı bir şekilde engellenmesi ve sendika üye ve yöneticilerimizin şiddet kullanılarak gözaltına alınması kabul edilemez.
Eylem alanında ve gözaltılar sırasında polis şiddetiyle yaralanan yönetici ve üyelerimize yönelik hukuk dışı müdahalede bulunmuştur. Eğitim ve bilim emekçilerinin haklarına ve taleplerine sahip çıkmasını polis şiddeti üzerinden engellemeye çalışanlara karşı suç duyurusunda bulunacağımız bilinmelidir.
Uzanan eller kırılsın. Öğretmene uzanan eller kırılsın.
Eğitim Sen mücadele tarihi boyunca bu tür hukuk dışı müdahale ve saldırılar karşısında geri adım atmamış, bütün engellemelere rağmen eğitim emekçilerinin hakları ve taleplerini sahiplenmeyi sürdürmüştür. Kendilerini hukukun ve kanunların üzerinde sananlar şunu iyi bilmelidir. Haklı taleplerimizi her türlü baskı ve engellemelere rağmen savunmaya devam edecek, baskı ve tehditlere boyun eğmeyeceğiz. ÖMK'nın Meclis Genel Kurulu'nda görüşüldüğü süre boyunca Milli Egemenlik Parkı'nda beklemeye devam edeceğiz.
Bizi yıldıramaz.
Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran ve öğretmenleri değersizleştiren, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarımızı zayıflatan ve öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren bir içeriğe sahip olduğu için itiraz ediyoruz.
Öğretmen!
Gerçek bir meslek kanunu hazırlamak istiyorsa ILO ve UNESCO ortak belgesi olan öğretmenlerin statüsü tavsiyesi metni esas alınmalıdır. Sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim emekçilerinin ekonomik, demokratik, özlük haklarını iyileştirmek amaçlanmalıdır. Siyasi iktidarı ve bakanlığı son kez uyarıyoruz ve öğretmenlerin sesine kulak vermeye, gerçek bir meslek kanunu için tüm bileşenlerle birlikte çalışmaya davet ediyoruz.
Dersini öğretmenler veriyor. Mücadele dersini öğretmenler veriyor.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP
halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.